Bugün siz... Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft diyorum. Şey Brawl Stars oynayalım. Ay oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bu yeni karakteri aldım. Gördüğünüz gibi altmış karakterim oldu. Şurada gösteriyor bakın altmış karakter. Dün akşam yani dün zaten şeyini attım. Adı neydi? Video, videoyu attım videosunu. Şimdi üçlü mü tekli mi oynasak? Üçlü oynayalım. Bu arada kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şuradan yeni karakter kazanabiliriz yirmi bin kupaya geldiğimizde. yirmi bin kupa da burada. Ve ben yirmi bin kupaya gelmeye çalışıyorum. Şimdiki hedefim e, şey şu on sekiz bine geldiğimde on dokuz bine de geleceğim arkadaşlar. Sonra yirmi bin. Ama bu birazcık kolay olacak mı? Hayır. Bugün de birazcık şey kasıyoruz arkadaşlar. Hemen hazır verelim. Dün video atmayı unuttum. Shorts videosu attım ama. Geç kaldığım için shorts videosu attım arkadaşlar. Şöyle hemen. Şöyle. Arkadaşlar ben bu karakteri bayağı sevdim. Şimdi siz benim sesimi duy duymayacaksınız belli. Videolarda ses çok açık olduğunda. Arkadaşlar ben ya yeni tablet alacağım ya da tabletimi yaptıracağım arkadaşlar. Yok, ben yeni tablet alacağım arkadaşlar. Hem o daha iyi olur. Zaten ee, Brawl Stars hesabımı onda da oynayabilirim. Ben o Brawl Stars hesabımı geçirebilirim o tablete. Bunu, bu te telefonu nasıl yaptıysam onu da yaparım.
You got
Çok kolay. Hemen gidelim. Her gün e, Minecraft'la ilgili şeyler çekiyoruz. Çekiyorum dedim. Sonra geldim birazcık Brawl Stars'la ilgili şeyler çekelim dedim. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars kapanabilir ama kapanmayabilir. Kapanmaz bence. Kapanmayabilir ama. Ama kapanma şansı da var. Ama kapanmasın. Kapanırsa Minecraft'a başlayacağım. Zaten Minecraft oynuyorum da. Bunun gibi değil.
I like big boxes, and I cannot lie.
Arkadaşlar bu kediyi çok seviyor ha. Bunu miyav diye ses çıkartıyor. Hani miyav diye ses çıkartıyor ya, ben tiple V S'sini merak ediyorum. Alın lan. Çok sakinsiniz ha arkadaşlar. Çok sakin. Ben bir kişi öldürdüm.
You are three.
Baba Piro. Ha dur ha şimdi ben çıktım. Baba Piro. Gel lan Baba Piro. Baba Piro Ya oğlum öleceğim öleceğim ha. Ya adam tek başına hepsini öldürseydi şaşardım zaten.
كله ضرب ضرب. <laughs> مفيش شتيمة.
He, ölseydi zaten şaşardım. Ölmeseydi şaşardım. Şimdi arkadaşlar on yedi bin kupaya on yedi bin diyorum. on yedi bin yedi yüz kupaya geçmemize az kaldı. Hele on sekiz bine de az kaldı. Bakın arkadaşlar aradaki fark şu. Çok az kaldı. Şimdi arkadaşlar hangi etkinliği yapsak? Topluluk yok. Aşamalı. Aşamalıyı sonra yaparız da. Hazine avını yapabiliriz arkadaşlar. Yok ya. Brawl Stars Hokey'i yapar. Ben Brawl Stars Hokey'i çok seviyorum. İnşallah hep Brawl Stars Hokey kalır. Bu arada arkadaşlar ben böyle vuruyorum, ondan ses çıkıyor.
يلا يا رجالة. آه يا ظهري.
Allah'ım. Al. Birisini öldürdüm arkadaşlar. Ama gözükmedi. Lan oğlum sen hayırdır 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 lan. Lan bir de gol atamadı.
الدنيا مولعة وأنا برا الموضوع.
Atacaktı ama az kalsın. Kaçıyor bir de. Öldü. O kadar uzaktan vuramadığı için arkadaşlar. Ama bu karakteri çok sevdim. Çok iyi vuruyor. Bundan sonraki gelecek karakteri size göstereceğim arkadaşlar. Ama biliyorsunuz zaten. En çok bilmeyenlere de göstereceğim. Biliyorsunuz da. Hayır. Öleceğim. Birisi bana mesaj attı. Vodafone mu? Oğlum ben de Vodafone yok ya. Allah Allah. Mesaj gelip gelip duruyor. Yes! Gol attık. Al al. Birisini öldürdüm.
حفرمة حبيبي.
Al al. Hayır. Son anda tuttum. De bunlar öyle bir sakin ki. Lan farkında değilim, mesaj geldi diye görmedim abi.
يا ساتر يا رب.
Heh, heh öyle ölürsün. Canını azalttım sonra o vurdu.
يلا يا حبيبي.
Bizim Habibi diyor arkadaşlar. Habibi ne demek olduğunu size söyleyeyim mi? Şey gibi diyor. Kenji gibi Habibi diyor. Habibi ya. Allah Allah. Deli etti. Konuşmayı unuttum lan deli olmaktan. Çok sakinsiniz lan. Kendi kaleme gol atmadım Allah'tan. Zaten atılmıyor mavi vurdu süreci. Hadi Allah'ım inşallah gol atarım. Zaten öyle gidişinden belliydi gol atamayacağım. Hayır.
Hayır hayır öldüm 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 öldüm. Vuran. La bismillah bismillah bismillah. Bak gıcıklığına atıyor ha. Bak gıcıklığına. Buradan havalı olsun diye sektiriyor. Onu ben bir tutsaydım var ya. Hep tutsaydım. Ah. Yenemedik. Gol attı, gol attı, gol attı. Yeter yeter. Mobizenle oynuyorum. Mobizenle. Deli olmaktan. Kaybettik. Akşama dolma yedirdiler bana arkadaşlar. Akşama dolma yedirdi. Konuşamadım. Komine dedim zaten öyle. Oğlum o nasıl dur şöyle kaldı, dondu bir an telefon. Niye donuyorsun sen hemen lan? Aa, arkadaşlar bunu almayı unuttum lan. Ama yetmiş dokuz şey. Arkadaşlar ben adımı değiştirmek istiyorum ya.
I sold you in a box.
Benim eski adım neydi biliyor musunuz? Benim eski adım Kenji değildi. Benim eski adım neydi? Ha, Yiğit sıfır yedi idi. Şimdi kanalımın ismini koyacağım. Brawl Stars Yiğit koyarım herhalde. Ya da Y T de koyarım. Brawl Stars Yiğit Y T. Y T Brawl Stars Yiğit yaparım. Bilmem arkadaşlar. Ee, şimdi hmm, şunu hangi karakteri seçsek? Frenki olmasın. Yok abi ben bu karaktere aşık oldum. Arkadaşlar komine dedim bu arada. Bu karakter kız bile değil. Ben niye Brawl Stars'taki karaktere aşık olayım? Şimdi arkadaşlar hmm, Minecraft diyordum. Knockout oynayalım. Knockout Minecraft demeye çok benziyor. Allah'ım inşallah Knockout'ı yeneriz, amin. sekiz dakikadır videodayız.
The catalyst of college.
Oh, öldürdüm birisini. Yok ölmemiş. Kaçtı hemen. Biri kaçtı. Hayır Allah'ım inşallah gelmez. Hiç gelmedi. Eski aslında öleceğim birazdan çünkü. Allah'ım inşallah bir bir önüme çıkmaz ya. Bir tane vursa ölürüm. Lan bir tek ben mi kaldım?
Time for
Hayır. Ne halt yedik şimdi biz? Ne halt yedik? Ne halt yedik? Hayvan gibi fırlattı beni oraya. seksen trilyonluk adam geldi üstüme. Lan siz de hemen ölmeyin. Ölme, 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 ölme.
Ezik misiniz oğlum ya? Şunu öldürmüyor. Öldüremiyor mu? Lan şunu öldüremiyor mu? Öldüremiyor mu güzelim karakterimle? Uzaktan at bari o zaman. Ben bak benim taktiğimi yapmıyor. Sen bir de ölmeye çalışıyorsun herhalde. Ama öleceğim. Şimdi yakınlaştılar işte, uzaktan at dedim en son. Yavaş yavaş pişiririm adamı böyle işte koçum. Al lan al al. Yendik. Yendik, pişirdik, akşama, akşama ya dolma yedirdik ya da çorba yedirdik. Tamam. Al lan al al. İlla öleceğiz al. Bizden bir takım bile ölmedi onlardan da. Hayır hayır dedim. Tam üstüme geldi ya. Öleceğim öleceğim öleceğim. Bir tane daha bir bomba atsalar ölürüm ya. Hayır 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 hayır. Öleceğini biliyorsun. Lan git git, sen beni öldürecektin ya. Az kalsın. İki kişi kaldık Leon. Ne alt yedik şimdi? Üç kişiye biz nasıl karşı geleceğiz? Lan oğlum vurma vurma oğlum vurma lan. Allah Allah. Oğlum ben niye bu karakterle kötü oynuyorum? Daha demin bir sürü kupam olmuştu. Neyse arkadaşlar ben tekli şey oynayayım. Hesaplaşma. Bir girmedin abicim ya. Hadi. Heh giriyor. Girdik. Tek hesaplaşma. Orada birisi mi var? Gördük.
This could get dangerous.
Arkadaşlar ben bu karakterin özel güçlerini alacağım. Bir tane özel gücü var, çok güzel. Oradan oraya ışınlanıyor zamanla. Zaman şeyi ya bu karakter. Kontrol ediyor zamanı. Ultisi çok güzel arkadaşlar. Ultiyi attığında adam sana böyle bir şey attığında yani bak e, ateş ettiğinde yavaş geliyor. Bir de konuştuğum için dayak yedim. Oyunda. Oo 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 oo. Bayağı kupa almışız. Almışız iyi. Kupa yine de almışız. Ama yine de bu doksan altı olacaktı. Yani. Şimdi bir tane daha oynamamız lazım. İ, i, on yedi bin yedi yüze geçmek için. Kazanmamız lazım. Ne bakıyorsun Frank? Ben bu Frank'in kostümünü çok sevdim arkadaşlar. Keşke olsa da yesek. Yemesek, kullansak. Şöyle.
Abi özür dilerim. Edgar geliyor. Edgar'ı öldürürüm ama zor. Edgar iyi.
That was positively embarrassing.
Korkuyorum ben oyunda Edgar'la karşılaştığımda. Al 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 öldüm.
What a catastrophic calamity!
Olacak işin içine ben ya. Hadi Allah'ım lütfen kupa. Birazcık kupa verdi. Ama sekiz oldu yani.
Chaos whispers. Our fates are sealed.
doksan sekiz oldu. Deli etti bu. Bir tane daha oynamamız lazım. Allah Allah. yirmi bin kupaya geçtiğimde kesin yani kesinlikle şey karakter gelir.
I am feeling feisty.
Efsane. Bir de düşünsenize Kenji çıkıyormuş. Çok iyi olur. altmış bir karakterim olur arkadaşlar. Bütün karakterleri almam zaten çok zor. yetmişe falan geçmem daha var. yetmişe geçmeme. Sen hayırdır hayırdır hayırdır.
You are history.
Öyle ölmüşsün. Bir tane bile vuramadın lan. Demek ki ben bu karakterle daha iyi oynuyormuşum. Ondan arkadaşlar.
ده طلعت كارثة.
Şöyle. Al lan. Nasıl diye birisi oynuyor. Ya Moe'yi ben artık sevmiyorum.
خدت على قفايا.
Ama Moe tatlı arkadaşlar. Ama Moe de güçlü. Ben eskisi gibi Moe ile iyi oynayamıyorum ya. İşte Grom iç, ettin içine Grom.
Meow. ده موتني.
Şom ağzımı verdi Grom benim. Ya oğlum doksan dokuz olmayı olması çok deli edici ya.
I am feeling feisty.
Lan bir tane kupa kazansam yemin ederim on yedi bin yedi yüz olurum. Olurum. Ha, of. Bir tane kupa lan, bir, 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 bir. Şimdi arkadaşlar teknikli oynayacağım. Gerçekten oynayacağım yani, iyi. Hemen kendimi öldürmeyeceğim. on tane kupa alsam daha iyi mesela. Gel gel gel. Neyse korkuyor benden herhalde. Ama belki öldürme şansı var arkadaşlar beni. Dur şuradan yapayım. Oradan beni öldürür. Falan Şunu al sen bebelak. Al bunu. Ha, al onu. Oha kaç vurdu lan bu karakter?
Back to the litter box.
Bu karakter bu kadar vurmuyordu. Bu ben bu karakterin bu kadar vurduğunu hayatta hiç görmedim arkadaşlar.
I am feline feisty.
Acıdım çünkü ona. Heh. Sonunda be. Tam on yedi bin yedi yüz olduk ama ya.
Time warp.
Arkadaşlar şimdi teknikli oynayacağım. Çünkü şimdi kupa kazanmam lazım. Daha demin teknikli oynamadım. Çünkü bir tane kupa alsam on yedi bin yedi yüz olurum. on yedi bin yedi yüz olurum aynen. Şimdi görürsünüz bakın. Yalan söylemiyorum ha bakın. İyi izleyin ve görün arkadaşlar. Ben buradan gidersem teknik meknik kalmaz. Adam bana gelir buradan bir tane vurur ölürüm. Amber, Amber gel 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 gel. Amber öldüreyim seni bir gel. Bunu da öldürürüm bu arada. Şu. Bakın göstereyim. Şurada da Adem var. Bak şunu da öldürelim. Lan gitsene karakter. Hı? Ay geliyor. Gel gel ölümüne geliyorum sen şu an. Dur şu mobizeni buraya koymayayım abi. Şuraya koyayım. Heh. Ya, ne ara geldim farkında değilim. Bu bana yakınlaştı gelse var ya vurur. Ölürüm. Oğlum hiç kimse ölmedi hala. Lan ödüm bokuma karıştı. Ödüm patladı. Kalbim indi vallahi arkadaşlar, yemin ederim. Oğlum ben kötü kelime dedim lan. Özür dilerim bu arkadaşlar. Bu arada. Okuldakiler de hep diyor. Alışkanlık oldu onlardan duya duya. Ah. Bir tane çocuk var. Şey diyor. Adı neydi? Unuttum lan. Ama benim sınıftan değil. Bir tane çocuk arkadaşlar, bilmiyorum adını ya. Şimdi gidelim şöyle. Oğlum buradan ölümüne gidiyorum yemin ederim ya. Çok güzel teknikli oynuyorum şu an. Sen, sen gel gel. Oha bu karakter bu kadar vurmuyordu be. Ben mi kötü oynuyorum? Yo. Ben daha demin o karakteri videoya başlamadan önce içinden geçmiştim. Al. Hayır, hayır, hayır. Hayır yani hayır değil.
أنا كده رحت في الرجلين.
Aynı anda öldük. Neyse en azından iyi oynadık. Üçüncü olmak da bir mar marifet derken.
يلا يا رجالة.
Lan bu ne? Neyse arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Abone olun, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.